Hepinize yeniden merhaba. Atma Namaste. Son zamanlarda çevremde ve kendi hayatımda ilişkilerle ilgili çeşitli farkındalıklar yaşadım. İlişkilerimizde özellikle negatif duygular hangi sebeplerle ortaya çıkıyor bunları gözlemledim ve sevginin gerçek anlamı üzerine düşündüm. Hayatımızdaki insanlara yüklediğimiz etiketlerin ve oluşturduğumuz beklentilerin bizi ve ilişkilerimizi nasıl etkilediğiyle ilgili konuşmak ve bunların gerçek sevgiyi neden engellediğini kendi gözlemlerimden paylaşmak istedim. Öncelikle ilişki kurmamızın en temelinde insani ihtiyaçlarımız var. Hepimiz sevilmek istiyoruz, takdir edilmek istiyoruz ve desteğe ihtiyaç duyuyoruz. Bu yüzden kurduğumuz ilişkiler de bu temel ihtiyaçlardan ister istemez etkileniyor. Bu ihtiyaçlar ve ilişkilere olan tutumumuz, yani ilişkilerimizi hangi temellere dayandırdığımız ailemizden başlıyor. Bebeklikten itibaren anne babamızla, kardeşlerimizle yaşadığımız deneyimler bu tutumlarımızı ilk etapta şekillendiriyor. Ve çocukluğumuzda yerleşen bu davranış alışkanlıkları ileriki hayatımızda da bütün ilişkilerimizde devam ediyor. Anne babamızı affetmekle ilgili yayınladığım diğer videomda da onlara çeşitli etiketler yüklediğimizden bahsetmiştim. Aslında bu durum bütün ilişkilerimiz için geçerli. Yani biz insanlara beklentilerimiz aracılığıyla bakıyoruz ve beklentilerimizi onlara projekte ediyoruz. Bu beklentilerin altında ise az önce bahsettiğim temel duygusal ihtiyaçlarımız var. Örneğin bir arkadaş ediniyoruz mesela ve onu dost sınıfına koyuyoruz. Peki kişisel olarak biz bu dosttan ne bekliyoruz? Bizimle ilgilenmesini, bize vakit ayırmasını, derdimizi dinlemesini, bizi hoş görmesini gibi gibi. Veya bir öğretmenimiz varsa mesela onu nasıl bir yere koyarız? Ona hayranlık duyabiliriz, bizden üstün olduğunu varsayabiliriz veya bilgisinin %100 doğru olduğunu varsayabiliriz gibi. Ve bu şekilde öğretmenimizden nasıl bir beklentimiz olur? Bizi takdir etmesini bekleyebiliriz, erdemli olmasını, tamamen hatasız olmasını bekleyebiliriz veya onun fikirlerinin tamamen doğru olduğunu düşünebiliriz. Yani insanları hayatımızda bir alana, bir noktaya yerleştirirken onları aslında kendi algımızla oraya koyuyoruz. Gerçekten oldukları hali gözlemlemeyi bırakıyoruz ve kendi zihnimizde aslında onlara birer rol biçiyoruz. İşte bu kişisel algı ve beklentiler ilişkilerimizi sağlıksız hale getiriyor. Peki neden? Çünkü karşımızdaki kişi zihnimizdeki role uymadığında, yani bizim beklentilerimizin dışında bir davranış gösterdiğinde otomatik olarak bizde öfke ve hayal kırıklığı ortaya çıkıyor. Örneğin dostumuzdan ilgi beklediğimiz bir dönemde bize vakit ayırmadı ve biz de ona gücendik. Veya bize kırıcı bir söz söyledi ve biz öfkelendik. Ya da üst mertebeye koyduğumuz bir büyüğümüz, hocamız ona yakıştıramadığımız, tasvip etmediğimiz bir davranışta bulundu ve bu da onunla ilgili hayal kırıklığına uğramamıza sebep oldu.
Veya yaptığımız bir işten ötürü mesela takdir bekliyorduk, onun yerine eleştiri aldık ve bu da bizi üzdü. İşte öfke, hayal kırıklığı, gücenme, üzüntü gibi duyguların ortaya çıkmasında en önemli etkenlerden biri bizim bu beklentilerimiz. Çünkü bu beklentiler çoğunlukla gerçekçi değil ve bizim kişisel algılarımıza dayanıyor. Bunların temelinde de işte sevilme ihtiyacı, takdir ve onay isteği, yetersizlikler, özgüven eksikliği ve benzerleri olduğundan dolayı bazı sağlıksız olan ilişkilerimize de tutunmaya devam ediyoruz. Yani ne kadar acı çeksek de, hayal kırıklığı yaşasak da işte alttaki bu duygusal ihtiyaçlarımız bizi yönetiyor. Bu noktada tabii ki doğru sınırlar koymayı bu konudan ayrı tutuyorum. Eğer ilişkimizde tabii ki bize yapılan bir saygısızlık varsa veya verilen bir zarar varsa tabii ki gerekli tepkiyi göstereceğiz. Sınırlarımızı korumamız lazım, zaten bu konuyu daha önceki videomda anlatmıştım. Fakat bu beklentilerimiz konusunda bizim yanlış algılarımızdan kaynaklanan ve ilişkilerimizi sağlıksız hale getiren bir durum var. Bu yüzden kendi içimize bakıp onay isteği gibi, sevgi açlığı gibi çok temel arzu ve ihtiyaçlarımızı fark etmemiz ve ilişkilerimizde bu ihtiyaçların bizi yönettiğini görmemiz çok önemli. Peki bu beklentilerle birbirimizi gerçekten sevebilir miyiz? Bu noktada sevginin anlamını ve temelini sormak lazım her şeyden önce. Sevgi koşullu bir şey mi? Yani karşımdaki benim istediğim gibi olsun, o zaman ben onu seveyim. Gerçek sevgi böyle bir şey mi? Mesela bir çiçeği seviyorsanız ondan bir beklentiniz var mı? Düzenli suluyorsunuz, toprağını değiştiriyorsunuz, ona bir emek veriyorsunuz. Ama çiçekleri açmadı diye ona küsüyor musunuz mesela? Çiçeğin doğasını bildiğiniz için ona bir beklenti yüklemiyorsunuz. Ya da bir hayvanı severken, onu beslerken ondan bir karşılık bekliyor musunuz? Mesela beni takdir etmedi diye hayvana kızıyor musunuz? Genellikle doğaya karşı böyle beklentilerimiz ve duygularımız yok. Yani her şeyi doğal akışında yaşayabiliyoruz. Çünkü sevgi her varlığın temelinde olan bir enerji. Tamamen koşulsuz olarak akan bir şey. Ama biz insan varlıkları olarak birbirimize çeşitli koşullar yaratıyoruz. Yanlış algımızdan dolayı da karşımızdakini olduğu gibi göremiyoruz. Ve bu yüzden belli kalıplarla davranmasını bekliyoruz. Bizim ürettiğimiz tüm bu çarpık düşünceler, fikirler, beklentiler ve bunların altındaki karşılanmamış ihtiyaçlar auramızı dolduruyor. Ve aslında temel olarak bizde var olan sevgi enerjisini kapatıyor bir nevi. İşte bu yüzden sevgiyi de hissedemiyoruz, algılayamıyoruz. Auramız saflaşmış olsa, tüm bu negatif duygulardan arınmış olsa içimizde kendiliğinden akacak olan sevgi çiçekleri var aslında. Ama maalesef biz bu çiçeklerin üstüne beton atıyoruz. Ondan sonra da yanlış algılara dayandırdığımız bu ilişkilerimizin içerisinde sevgi açlığı çekmeye devam ediyoruz. Tüm bu beklentilerimiz bizim özgürce sevmemizi engelliyor. Özgürce sevmek demek karşımızdakinin tutumundan bağımsız olarak sevgiyi yaşayabilmek demek. Yani karşındaki sana istemediğin bir şeyi yaptığında ona hala saygın, sevgin devam ediyor mu? Devam etmiyorsa, ortaya negatif duygular çıkıyorsa o zaman bu gerçek bir sevgi değil, tutsaklıktır. Çünkü özgürce sevebilmenin temelinde saygı vardır. Önce kendi varlığına saygı duymak, sonra da diğer tüm varlıklara, Önce kendi varlığımı fark edeceğim, kendi sınırlarıma, kendi ihtiyaçlarıma saygı duyacağım ve böylelikle kendimi sevgiyle besleyeceğim. Bu şekilde tüm varlıkların da alanına saygı duyacağım. Her birinin kendi seçimlerini yapmakta özgür olduklarını kabulleneceğim. Onlara kendi sınırlarımı da koruyarak kendi alanlarını tanıyacağım. Her insanın hata yapabileceğini, kendi yolunda ilerlerken kendi eylemlerinden sorumlu olduğunu ve bunun benimle hiçbir ilgisi olmadığını kendime hatırlatacağım. Çünkü ben sadece kendi eylemlerimden sorumluyum. Başkasının eylemi benim sevgimi azaltıyorsa ben özgürce sevemiyorumdur. Tüm varlıklara saygı duymak ve onları sevmek benim kendi özgür seçimim olmalı. İşte bütün dünyaya bu gözle bakabilirsek tutsaklıktan kurtuluruz. İlişkilerimizde beklentileri bırakıp kendi içimizdeki boşlukları doldurabilirsek, içimizdeki çiçeklerin büyümesine izin verebiliriz. Kendimizi ve diğerlerini özgür bıraktığımızda ilişkilerimiz dönüşür ve gerçekten ruhumuzu da beslemeye başlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve tüm dünyayı sevginin gözünden görmenizi dilerim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Atmanamaz.